İsmim Betül Özyakup. kırk dört yaşındayım. Gayrimenkul sektöründe görev yapmaktayım. Mavi Dershanem kursuna katılmadan önce yazılımla ilgili herhangi bir konuda bilgi sahibi değildim. Kursa katılma amacım ise on bir yaşında bir çocuğum var ve hani kendisinin geleceğini doğru yönlendirmek, geleceğine yatırım yapmak anlamında kursa katılmaya karar verdim. İyi ki de katılmışım çünkü şu anda yazılımla ilgili yazılımın temel kavramlarını, mantığını, nasıl çalıştığını, süreçlerin ne şekilde olduğunu hepsini anlamış durumdayım ve ilerleyen zamanlarda da güzel projelere imza atacağına inanıyorum. Herkesin de bu kursa katılmasını tavsiye ederim.
Merhabalar, adım Büşra Betül Salman, on altı yaşındayım. Lise ikiye gidiyorum ve İstanbul'da yaşıyorum. Mavi Dershanem'den önce ortaokulda almış olduğum Arduino dersini ve robotik çalışmalarına devam ediyorum lisede de. Mavi Dershanem'le birlikte de yazılıma bir adım atmış oldum ve yazılım dillerini öğrenmeye başladım. Yazılımla alakalı pek bir şey bilmiyordum. Mavi Dershanem'le tanıştıktan sonra yazılımın daha da içine girdim. Bu aldığım eğitim galiba online eğitimde aldığım en verimli ortam diyebilirim. Katkılarından ötürü emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım eğitimi güzel bir ve mutlu şekilde bitirebiliriz.
Merhaba Mavi Dershanem. Ben Didem Yılmaz, ev hanımıyım, otuz beş yaşındayım ve iki evlat sahibiyim.
Ben de Ali Eren Yılmaz, altıncı sınıf öğrencisiyim ve on bir yaşındayım.
Mavi Dershanem'de haftanın yedi günü her akşam online derslere katılmanın dışında soru sorabileceğimiz, eksikliklerimizi tamamlayabileceğimiz ve de projelerimizi gösterebileceğimiz başka imkanların da sağlanmasıyla işimiz daha da kolaylaşmıştır. Disiplinli ve özverili devam edilen dört ayın sonunda veri tabanı, kodlama ve yazılım hakkında hiç bilgi sahibi olmayan bizi çok daha ileri düzeylere taşıdı. Farklı özelliklere sahip çalışmalar yaptık ve sonuç olarak da oğlumla birlikte hedefimiz dijital dünyayı çok büyük ve dalgalı bir okyanusa benzetiyoruz. Mavi Dershanem sayesinde bu okyanusta yüzmeyi öğrendim.
Adım Erhan Erpik. Mavi Dershanem'den önce bilgisayar kullanma hususunda çok fazla bir tecrübeye sahip değildim. Yazılım öğrenmek her zaman hayalimdi. Bu hayalimi Mavi Dershanem'le gerçekleştirdim. Mavi Dershanem sayesinde şu anda Python dilinde bir hesap makinesi yapabiliyorum. Resim üzerine bir renk düzenleyici yapabiliyorum. Bir zaman tarih göstergesi aktif çalışan bir proje yapabiliyorum. H T M L'de basit bir site tasarlayabiliyorum. Veri tabanında veri girişi, veri çekme, veri gösterme gibi bir takım şeyler de yapabiliyorum. Hepsini Mavi Dershanem sayesinde öğrendim. Mavi Dershanem'de sınıf öğrencinin kendisi, öğrencinin kapasitesidir. Mavi Dershanem'deki bütün çalışanlara hepsine saygılar sunuyorum.
İsmim Fatih Osman Akkalp. Makine mühendisliği lisans öğrencisiyim. Mavi Dershanem'in yazılım tarafında bu zamana kadar H T M L, C S S, Python gibi yazılım dillerini öğrenmek için kullandığımız programların bazılarına aşinayken bazılarını sıfırdan öğrendim. Bildiklerimle bilgilerimi iyice pekiştirdim. Web sitesi kurmayı, hesap makinesi yapmayı, Excel'de oluşturduğum tabloları S Q L'de yazdırmayı gibi şeyleri öğrendim. Burada öğrendiklerimle makine ve gıda tarım alanında kullanılmak üzere bir yazılım geliştirmek istiyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
İsmim Fatih Yasin Akkan, yirmi bir yaşındayım ve Mavi Dershanem öğrencisiyim. Mavi Dershanem ve hocalarımızın sayesinde Python, P H P, nokta net, H T M L ve C S S temellerini öğrenmiş oldum. Bundan hariç İngilizce ve matematik dersleri de verilmektedir. Programlama temellerini işledikten sonra Python kursunu seçtiğim için dijital saat, hesap makinesi veya bir resmin rengini ayarlayabileceğimiz gibi projeler yazılım üzere gerçekleştirdik. Önümüzdeki süreçte daha nice projeleri başarmayı hedefliyoruz. Öğretmenlerimiz bize her türlü desteği verdiği için ve bütün sorularımıza geri dönüş yapıldığı için Allah'ın izniyle hep beraber başaracağız.
Ben Gülsüm Ezder. Çankırı'nın Orta ilçesinde yaşıyorum. otuz dört yaşındayım. Üç çocuklu bir anneyim. Bilgisayarı sadece film izlemek için kullanan biriyim. Mavi Dershanem sayesinde Python dili okumayı, Excel'i, veri tabanı oluşturmayı ve hesap makinesi kurmayı öğrendim. Bize inanan, sabırla davranan ve yüreğinde vatan sevgisi olan hocalarıma çok teşekkür ederim. Bir işi bir kişi yaparsa herkes yapar. Sen de yaparsın. Asla
Ben Gülşah Albayrak. Hedefi bilinçli gençlik yetiştirmek olan üç çocuklu bir anneyim. Bilgisayarı sadece film izlemek için kullanırken yaklaşık beş aydır parmaklarım klavyede sadece tek bir amaç için dolaşıyor. Kendi kodumu yazmak. Python, H T M L, C Sharp programlarını öğrendim. Göz alıcı web sitelerinin tasarımını yapmayı, veri tabanı oluşturmayı ve kodlayarak hesap makinesi yapmayı başardım. Mavi Dershanem'de hocalarımızın anlayışlı ve güven veren yaklaşımları sayesinde her gün azimle çalıştım. Hayal ettim, harekete geçtim. Devam etme cesaretini gösterdim. Hatalar yaptım ve elhamdülillah başardım. Ve bu henüz başlangıç.
Ben Hatice Aslan. Öncelikle Mavi Dershanem bana çok şey kattı. Bu dershaneme girmeden önce ben sadece H T M L ve C S S ile küçük web tasarımları geliştirebiliyordum. Ama artık Python veya P H P veya H T M L ve C S S gibi dillerde kendimi bayağı geliştirebildim. Ve bu dillerle bir sürü proje geliştirebildik. Mesela hesap makineleri, renk ayarlayıcılar, saatler gibi ve bütün e, web tasarımlarımın da görünüş olarak güzelleştiğini düşünüyorum. Ve sadece yazılım da değil, bütün seviyeler için matematik ve İngilizce kursları alabiliyoruz. Ve sonra Mavi Dershanemin sevdiğim yanlarından biri de bir haftada birçok dile gözden geçirebiliyoruz ve hatta istediğimiz alanda dilleri de seçebiliyoruz. O hakka sahibiz. Bu yüzden Mavi Dershaneme çok teşekkür ediyorum ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
İsmim Hatice, kimyagerim ve özel bir firmada laboratuvar sorumlusu olarak çalışmaktayım. Mavi Dershaneme başlamadan önce gerçekten bu yazılım konusunda çok endişeliydim. Çünkü hiçbir bilgim yoktu. Mavi Dershaneme başlarken ben on ay sonra nerede olurum diye kafamda kendime bir hedef belirlemiştim. Ama şu an dört ay dahi tamamlanmadan bunu hedefime varmış bulunuyorum. Bu da beni aslında çok yüreklendirdi. Mavi Dershanem'de iyi ki bulunmuşum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok doğru bir karar vermişim. Kurumun gerçekten en takdir ettiğim özelliği yaşa, mesleğe, hatta eğitim seviyesine bile dikkat etmek de etmeden herkese eşit eğitim fırsatını sunması gerçekten hocalarıma ve Mavi Dershaneme çok müteşekkirim.
Ben Levent Kaya.
Merhaba, ben Betül Ayşenur Kaya. Biz ailecek Mavi Dershanem öğrencisiyiz. Mavi Team'deki eğitmenlerimizden eğitim almadan önce ikimiz de birer amatör bilgisayar kullanıcısıydık.
Şimdi ise Python, H T M L, C S S, Bootstrap, P H P, MySQL, M S Q L olmak üzere veri taban programları da dahil aldığımız derslerle masaüstü programlama yapabiliyoruz. Web tasarımı ile web sayfaları hazırlayıp arkada oluşturduğumuz veri tabanı dosyalarını bu web sayfalarına ekleyebiliyoruz. İleride de yeni projelerle daha fazla bilgiye sahip olup kendimiz projeler üretebilecek seviyeye geleceğimize inanıyoruz.
Başta Kaan Bey olmak üzere bize bu imkanı sağlayan Mavi Team ekibine ve Mavi Dershanem'e çok teşekkür ederiz.
Ben Mehmet Cangül, yirmi beş yaşındayım. yüzde doksan sekiz fiziksel engelliyim. Bilgisayarla on on bir yaşlarında tanıştım. Bu yaşıma kadar sadece bilgisayar oyun ve eğlence için kullanıyordum. Tabii ki en büyük hayalim yazılımcı olmaktı. Ama gerek sağlık sorunlarım gerekse imkanlar doğrultusunda eğitimi bir türlü alamamıştım. Mavi Dershanem eğitimi sayesinde hayalime ilk adımımı attım. Eğitimlerimden sonra artık ben de yazılımcı olarak alacağım ve hayatıma devam edecektim. Ee, şu an cidden çok ciddi ve güzel bir şekilde ilerliyoruz. Emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyorum.
Ben Mehmet, on beş yaşındayım. Yazılım ve kodlamaya hep ilgiliydim. Ancak kendimi geliştirebilecek fırsatım ve imkanım yoktu. Mavi Dershanem sayesinde bu fırsatı yakaladım ve şu anda kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Mavi Dershanem ekibiyle birlikte öğrenmek istediğim programların yanı sıra daha adını bile bilmediğim programları da öğrendim. Ayrıca hocalarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Her biri bizi daha donanımlı hale getirebilmek için elinden geleni yapıyor. Onlara geç vakitlerde bile soru sorsak bize cevap veriyorlar. Bu imkanlara sahip olduğumuz için çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Merhaba Sayın Mavi Dershane ailesi, ben Sema Aslan. Öncelikle Mavi Dershanem'den önce benim e, Python'da ufak bir temelim vardı açıkçası. H T M L ve C S S'te e, bir temelim vardı açıkçası ve siteler yapabiliyordum, geliştirebiliyordum. Mavi Dershanem'den sonra bu yaptığım siteleri Bootstrap kütüphanesiyle mesela geliştirip tasarım kısmında ve görsel açısından çok daha güzel bir hal olmasını sağlıyordum. Python'da aynı şekilde. Bunların yanı sıra Mavi Dershanem bana birçok şey kattı. Ee, örneğin zaman ve mekandan e, bağımsız olması. Mesela ben Fransa'da oturuyorum ve Türkiye'deki biriyle aynı eğitimi görüyorum veya dünyanın başka bir yerinde oturan insanlarla. Ee, ondan sonra derslere ve e, bilgilere kolayca ve hızlı bir şekilde erişimim var Mavi Dershanem sitesi üzerinden. Ee, bir Discord kanalı var. var. Bu Discord kanalında e, tüm öğrenciler, öğretmenler bulunuyor. Burada bir sorunuz olursa soruyoruz ve bir öğrenci veya öğretmen tarafından anında çok hızlı bir şekilde cevap alabiliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.
Ben Mavi Dershanem'e kayıt olmadan önce açıkçası pek fazla bir bilgim yoktu. Bilgisayar donanımlarıyla dahil pek bir şey bilmiyordum. Ama Mavi Dershanem'e kayıt olduktan sonra en temelden bilgisayar donanımları öğrenmekten başlayarak Python, H T M L, C S S, veri tabanı gibi temel dersleri aldık. Bunun üzerine bizlerden alan seçmemizi istediler. Ben de kendime P H P alanını seçerek geliştirmek istedim.
Merhaba, ben Mavi Dershanem öğrencisi Yasemin. Mavi Dershanem'e katılmadan önce yazılımla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Tamamen sıfırdan başladım.
Mavi Dershanem sayesinde hocalarımızın desteğiyle küçük projeler yapabiliyorum. Mavi Dershanem sayesinde hayallerime adım adım ilerliyorum. Mavi Dershanem'in beğendiğim bir yönü ise canlı ders yapabilmek. Çünkü soru sorabiliyorum. Mavi Dershanem'in video kayıtları da var. Video kayıtlarını izlediğimde, bunu canlı derslerle pekiştirdiğimde ve aynı zamanda canlı derslerde soru sorabildiğimde bu benim daha hızlı öğrenmeme yardımcı oluyor. Mavi Dershanem'e teşekkür ederim.
Ben Mavi Dershanem öğrencilerinden Zeynep. Evliyim, iki çocuk annesiyim, edebiyat öğretmeniyim. Fakat mesleğimi icra etmiyorum. İyi ki Mavi Dershanem'e dahil olmuşum diyorum. Çünkü ciddi manada liyakat sahibi, özverili ve işinin ehli hocalardan ders alıyoruz. Dönemin başından beri beş buçuk aylık süreçte sıfırdan başlayıp P H P, H T M L, Python ve veri tabanı gibi derslerle yazılım dünyasından içeriye adım atmış olduk. Hocalarımın kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu heyecanına dahil ettiği için Kaan Sarıaydın Bey'e, sürekli bizi motive edip yılmadan bizim sorularımıza cevap verdikleri için hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyor, teşekkür ediyorum.